Selamlar. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Ben yine özledim video çekmeyi. Birkaç videodur şunu söylüyorum. Bu kitap kokusu romantizmini, nesneye anlam yüklemeye, onları sarıp sarmalamayı birazcık böyle bir kenara koyup, ki arkamdaki kitaplar birkaç sene, hatta <laughs> beş on sene beni idare edebilecek olsa da gelen zamlardan sonra Kindle, Storytel gibi ekstra uygulamaları kullanmaya karar verdim ve artık teknolojiden kesinlikle korkmuyorum. Onun hikayesini anlatacağım. Nasıl oldu, nasıl girdim, Storytel ile ilgili olacak bir vid-, bu video. Bir sonra da Kindle ile ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Bunları derleyip toplayıp konuşacağız. Lak lak kısmından önce Storytel'de dinlediğim bu arada bir beş kitabı buraya not ettim. Kitapları ben buradan okuyacağım. Seslendirmenleri ve kaç saat olduğunu size yanlış aktarmamak için. Fakat yan tarafa bir yerlere de kitabın görselini tabii ki de eklerim. Elim böyle boş kalıyor. Bu sefer kitap gösteremeyeceğim. En son Geceye Uyananları izledim. Sevgili edebiyat severler, Cahide Birgül benim Betül'cüm sayesinde tanıştığım ve hiç kopamadığım bir yazar. Erken kaybettiğimiz için de maalesef çok çok az kitabı var. Ve ben artık tüketmek üzereyim. Son ikide falanım yanlış bilmiyorsam. İnanılmaz bir kadın. Kitaplarının karanlık bir atmosferi var ama beni okumaktan, dinlemekten masayı salladım. E, alamıyor bir türlü. Yani bir şekilde kopamıyorum ve Geceye Uyananları Storytel'den dinledim mesela. O gün ondan sonra ne bir kitap dinledim, ne bir kitap okudum. Sadece Nilüfer, Memo ve Haluk, ezbere söylüyorum. Bu karakterler birkaç gün boyunca benimle gelip gitti. Bir aile hikayesi, üç kardeş üzerinden anlatıyor ama nasıl güzel. Özellikle kitabın sonu şok. Çok güzel. Cahide Birgül'ü çok seviyorum. Umarım siz de tanışırsınız ve sevenlerden olursunuz diyorum. Bir tavsiye olarak kalsın. Kitap sekiz saat. Ben o gün e, iş yapmaya başladım ve kitabı dinledim. yedi saat falan iş yapmışım ve nasıl oldu, zaman nasıl geçti, ne oldu, ne bitti bilmiyorum. Arada oturup oturup yazıyorum. Dinlerken notlar tutuyorum. Onları da birazdan konuşuyor olacağız. Gökçe Eyüboğlu seslendirmiş. Çok iyiydi. Çok çok iyi kitaptı. Bu listede böyle iki kitap falan seçecek olsam bir tanesi, hatta birincisi budur. Shakespeare Hamlet'i dinledim nihayet. Şimdi Hamlet, Hamlet hepimizin bildiği böyle çok klasik kitaplar vardır, bir türlü sıra gelmez. Ben Hamlet'i okuyacak olsam muhtemelen bir süre daha okumazdım. Fakat bu ay Fındık Kabuğu'nu da okuyacak olmamdan dolayı Hamlet'in uyarlaması olduğu için kitap, benim de elimde Hamlet yoktu. Ben dinleyeyim dedim. üç saatimi aldı almadı dinleme ve yaklaşık on dört tane seslendirmen sesleniyor. Bir tiyatro metni olduğu için her karakterleri, her karakteri farklı bir seslendirmen seslendirdiği için Bal kaymak, sanki tiyatroyu izliyorsunuz. Şimdi okurken ben sadece kendi sesimi alıyorum. Seslendirmenlerin tonlaması çok çok iyiydi. Hamlet zaten bir delikanlı babasının birkaç ay önce vefat ölmüş babasının, öldürülmüş babasının intikamını almak istiyor. Annesinden ve amcasından. Onun hikayesi çok iyiydi. Böyle kısacık, fıçıcık, minicik bir şey dinlemek isterseniz kesinlikle tavsiye ederim diyorum. Ve Leyla'nın Evi, Zülfü Livaneli dokuz saat Tayfun Erarslan sesiyle dinledim. Ne hoş oldu. Leyla'nın Evi bende var. Fakat yıllardır var. Siz deyin iki yıl, ben diyeyim üç yıl, beş yıl ama bir türlü sıra gelmedi. Bu gidişle de kim bilir kaç sene sonra okurdum bilmiyorum. Çünkü yani programlı çok fazla kitap var. Storytel'den böyle bir gezinince dedim ki ben aa Leyla'nın Evi kütüphanede duruyor. Ben de elden kitaplar çıkarıyorum ara ara. O öyle bekleyeceğine bari dinleyeyim diyerekten onu aldım. İyi ki de almışım. Sonu her ne kadar böyle klişeler klişesi gibi falan bitse de e, ya, sevdim hikayeyi. Bir göç hikayesi. Leyla Hanım'ın üzerinden anlatılıyor bir iktidar, güç sahibi olmanın veya olmamanın sebepleri, sonuçları, olaylar falan filan. Leyla Hanım ve işte Roxy vardı, Yusuf vardı. Bakın hala çok canlı kahramanlar. Bunların etrafında dönen ve işte İstanbul bir yalı bir adım hikayesi gibi bir şey. Yani Zülfü Livaneli'nin en sevdiğim kitabı değil. Hala benim favorim Son Ada. Yazara son zamanlarda şikayetler de var. Şu yönde şikayet demeyeyim de hani Türkiye'nin gündeminden bu kitap mesela göç meselesi. O dönem gündem neyse Livaneli oradan alıyor, yürüyor falan diye eleştiriler de var. Hak veriyorum kısmen de ama hani genel baktığımızda güzeldi. Bana storytel olarak çok güzel, keyifli vakit geçirdi. Okur muydum? Okumazdım. O yüzden güzel oldu. Dinleme olarak tavsiye ederim. Tayfun Erarslan gayet güzel, şık bir çeviriydi. Piyango ve Diğer Öyküler. Dedim ya iki tane kitap var. Bir tanesi Geceye Uyananlar, bir tanesi de bu Shirley Jackson Deniz Yüce Başarır çevirisiyle. Şimdi Storytel eşittir benim için Deniz Yüce Başarır'a doğru falan gidiyor. Özellikle böyle karıştırıyorum o hangi kitapları çevirmiş. Muhteşem bir seslendirmesi var. Çok iyi. sekiz saat kitap. Yine Geceye Uyananlar gibi nasıl sekiz saat geçti hiç anlamadım. Yine olsa baştan sona kadar dinlerim. Bir öykü kitabı ama öyle mi güzel olur, öyle mi güzel olur? Öykü dinlemek zaten çok zevkli. Ben öykü okuyamıyorum, okumuyorum, sıra gelmiyor falan diyorsanız Piyango ve diğer öykülere mutlaka bir bakın, göz atın. Elinizde varsa okuyun, yoksa dinleyin. Bulun, buluşturun. Hakikaten böyle atmosferi yine karanlık, ürkütücü. Gotik edebiyata dahil zaten.
Öyle bir kitap, muazzam. Ondan sonra beşinci olarak da İyi Yürekli Yaşlı Adam ile Güzel Kızın Öyküsü. Svevo'nun bir kitabı ki sevdiğim bir yazardır. Bu kitapta kısacık, iki saat kadar, yine Deniz Yüce Başarır çevirmiş. Zaten sırf Deniz Yüce Başarır çevirisi için dinlenir de. Hikayenin her çok klişe bir hikaye. Yaşlı adamın genç ve güzel bir kıza aşık olması. Böyle beni aldı götürdü mü diyemem. Biraz Svevo'luk bir kitap gibi değil. Biraz e, hayal kırıklığına uğratmadı değil ama yine işte psikolojik altyapısı güçlü bir kitaptı. Svevo zaten çok ilgili oralarla. Oradan biraz beni bir yerlerden çekti, Deniz Hanım'dan çekti, psikolojiden çekti derken kitap zaten kısacık, iki saatlik bir şey. Okumadım, dinlemedim demem, bitti ve çok mutluyum. Bir de Çocukluğumun Soğuk Geceleri var. Tezer Özlü. Daha önceden söylediğim için çok uzun uzun anlatmayacağım. Derya Alabora çevirmiş. Görüp görebileceğiniz en iyi hikayelerden, hayat hikayelerinden bir tanesi bence çocukluğun, çocukluğumun diyorum hep, çocukluğun soğuk geceleri. Bir e, çocuğun, bir genç kızın, bir kadının karanlık hayatına tanık oluyoruz. Aynı böyle kalemi, atmosferi oldukça onun da kapalı, karanlık. Ama çok güzel. Tezer Özlü ile benim ilk tanışmam mesafeli olduğum yazarlardan bir tanesiydi. Çok pişmanım, çok mutsuzum. Dediğim gibi ya keşke daha önce okusaydım anlamında. Kitabı alıp okumak hey yavrum hey, ama bu sayede dinledim ve arka arkaya bir ton kitabını da dinlerim, dinleyebilirim. O kadar sevdim. Şimdi benim anlatacağım kitaplar bu kadar. Dediğim gibi becerebilirsem yanlara da koyacağım. Şimdi Storytel hikayem nasıl <laughs> başladı, ne oldu, ben nasıl büyük konuştum da onları yuttum, böyle burun kıvırıyordum falan. Canım Burcu, Burcu Booker'ı biliyorsunuz, dünyanın en tatlı kadınlarından biridir. Storytel'le ilgili bir video çekti o. Ya, yalan olmasın sekiz kere falan izledim o videoyu. Ee, aşağıya da yorum olarak hatta linkini bırakırım. Mutlaka tanışın Burcu'yla. Tatlılığından alamazsınız kendinize. Şimdi o videonun altına da öyle bir yorum <laughs> yazmışım. Böyle biraz burun kıvırıyordum ben açıkçası. Kitap dinlemek ne ya falan böyle. Sanki kitap okumaya ihanet gibi. Burcu'ya da yazmıştım, hatırlıyorum. Burcu çok tatlısın, video çok güzel falan filan ama işte kitap okumak benim mesa- kitap dinlemek benim mesafeli olduğum bir konu. E-kitaba ve dinlemeye çok karşıyım işte falan. Kendi açımdan kendime uygun bulmuyorum diye vıtladım vıtladım. Sonra genel yoğunluklar, hakkını <laughs> helal et Burcu. Yine o video sayesinde girdim ama. Genel yoğunluklar olsun, Kitap fiyatları artık öyle böyle değil. Ben de beni tanıyan bilir, hunharca bir kitap alışverişine hepimiz, birçoğumuz gibi ben de giriyordum. Çok da büyük keyif alıyordum. Aşırı seviyordum. Beni hayatta tutuyordu. Hobi ya, birkaç hobimden bir tanesi. Ama şimdi internet sitesini bir açıyorum, bir kitap doksan T L falan. Şaka mısın? Hani benim imkansızlıktan değil, açık konuşmak gerekirse. Alır mıyım? Alırım. Ama o parayı oraya aktarmaktansa başka bir hobime aktarmayı daha çok uygun gördüm. Neden? Çünkü ben o kitaba yine ulaşabiliyorum. Şimdi ulaşamadığım bir kitapsa her türlü alırım. Ama dedim acaba Storytel veya Kindle gibi yollardan ulaşabiliyorsam, alacaksam doksan yüz lira verip ne zaman okuyacağım da belli değilse acaba almama gerek var mı? Bir de doksan yüzde de bitmiyor ki bu iş. Tek kitapla kalmıyor ki. Alıyoruz da alıyoruz. Hakikaten artık ekonomik olarak da çok vurmaya başlayınca bu bir tercih meselesi. Her şey vuruyor şu dönem, hoş. Ben kitaptan hakkımı kısmak istedim. Bu bir. E, ikinci sebep, tutunamayanlar gibi böyle büyük büyük bir kitaba başlayacaktım. Onu okurken yanında dinlemek benim için böyle bir yol gösterici, rahatlatıcı olabilir diyordum. Yoksa kitaba böyle cesaret edemiyordum. Bu iki. En büyük kitapta, en büyük sebep de Burcu tabii ki. Ne kadar yok öyle böyle falan desem de hep yani bir gün dinlersem kitap okumayı bu Burcu'nun videosundan referansla falandır diye kendime geçiriyordum. Çünkü Burcu'nun söyledikleri benim aklımı da bir şekilde kurcalıyordu. Şimdi benim hangi konularda e, soru işaretim vardı? Kitap okunurken iş mi yapılır arkadaşım? Başka bir şey mi yapılır? Yürünür mü? Yani kitap okumak başlı başına kutsal bir şeydir gibi. Sanki o olmazsa dünya bitecek, hayat duracak benim için. Hani almam lazım, bende olması lazım, koklamam lazım, altını çizmem lazım. İşte bütün odağım onda olması lazım gibi düşünüyordum. Hatta birkaç kere üye oldum da olmadım değil, denedim ama olmadı. Üyeliğimi iptal ettim. Bir on dört gün ücretsiz üyelik vardı. En son dedim ki ben on dört gün içinde tutunamayanları eş zamanlı olarak alıp dinleyip bitireceğim ve deneme süresinden sonra ücretli olarak devam etmeyeceğim Storytel'e dedim. Öyle olmadı. Tabii ki de devam ettim. Oluyormuş. Şimdi birkaç makale baktım. Çok fazla makaleye ulaşamadım ama bu tabii ki de bir şey. Bu bir yolculuk. Şimdi biz kitap okuyan insanlara hep şu soruluyor. Kitap okuma alışkanlığını nereden kazandınız? Ben kitap okuyamıyorum. Kitap okumayı sevmiyorum. Şöyle böyle. Biz hepimiz, sen, ben, o ne diyoruz? Ya bu bir yolculuk, bir hani yavaşla, öyle hani seçme kitaplarla, okulların verdiği listeler, onun verdiği listeler şeklinde değil de senin gönlün hangi kitaba kayıyorsa, okur hakları vardır, al, otur başla, sevmedin yarım bırak, diğerine geç, mutlaka sevdiğini bulursun, yolunu bulursun diyoruz ve öyle küt diye bir günde iki günde okuma alışkanlığı da olmuyor. Biz yıllar içinde bunu kazandık.
O dinlemek de öyle bence. Şunu unutmamak gerekiyor. Dinlemek okuma eylemine bir ihanet değil. O başlı başına boş bir zamanı değerlendirme eylemi olarak beyindeki e, bende uyandırdığı his okumayla tabii ki eşdeğer değil. Bambaşka zaten algılama yöntemleri farklı. Ama boş zamanıma veya kitap okumadığım zamanlara çok iyi alternatif oldu. Aynı kitap okuma konuyu dolandırdım. Kitap okuma alışkanlığının biraz zamanı ihtiyacı olduğu gibi dinlemenin de zamanı ihtiyacı var. Hangi hikayeyi dinlediğiniz önemli, nasıl, nerede, ne yaparken dinlediğiniz önemli, hangi seslendirmenden dinlediğiniz önemli ve bunların hepsi çok kişisel. Olmuyorsa da olmuyor. Belki siz işitsel değilsinizdir ve gerçekten bu iş size göre değildir. Ama bir sefer ben bunu denedim, bu bana göre değil, yapmayın. Çünkü ben onu yaptım. Kesinlikle değil ve bir daha girmem falan olmadı, olmayacak. Asla odaklanamıyorum dedim. Şunu fark ettim. Benim kişisel deneyimim, böyle duvara bakarak Storytel'de bir şey dinleyemiyorum. O zaman kopup gidiyorum. Storytel <laughs> dinlerken ya bir iş yapacağım. Ee, işte geceye uyananlarda bütün gardıropları falan boşaltıp silip süpürüp tekrar dizip falan öyle hani hikayeyi dinlerken akmış gitmiş. Ve şu olabilir, kitaba odaklanabiliyor musun? İnanın kendimi denedim. Birkaç böyle kitap aldım fiziksel olarak elimde. Hem okuyorum hem dinliyorum. Kitabın bir bölümünü okuyorum, bir bölümünü dinliyorum. İşte aradan zaman geçiyor ve bende kalıcılığı aynı. Net aynı. Edebi anlamda okumanın verdiği keyif bambaşka zaten. Ama ben hikaye toplay- topluyorum, ben duygu topluyorum, insan topluyorum. Onu dinlerken de toplayabiliyorum, okurken de toplayabiliyorum. Bu böyle. İkincisi kendi deneyimim. Benim hani kitap okuma atıyorum yüz iki yüz sayfanın üstüne çok çok nadir böyle kitaplar vardır. Burada da paylaşırım. Bugün üç yüz dört yüz sayfa okudum gibi. Ama çok çıkamam. Çünkü gün boyu çalışırken düşünüyorum, konuşuyorum. Sonra kitap okurken okuma eyleminde ciddi bir enerji, efor sarf ediyorum. Artık şunu hissediyorum. Başak tamam, bugünlük bitti. Okuma bitti. Artık okusam da olmuyor. Boş boş bakıyorum kitaba deyip kapatıyorum. O kapattığım anda işte dizi açıyorum, televizyon açıyorum, bir şey açıyorum ya, artık onu yapmıyorum. Onu kapatınca bir kitap dinliyorum. O dinleme bambaşka bir eylem olduğu için okumaktan bağımsız olarak yani ay içinde karşılaştığım kitaplar böyle bir buçuk iki katına falan çıkıyor. E, taşıma kolaylığı var. Böyle kalın kalın kitapları okuyorum.
Tutunamayanlar mesela. E yani iş yerinde benim çok kitap okuma aram olmuyor. Çünkü iş bir başlayınca nefes almadan saatlerce arka arka gidiyor. Ben böyle bir dinlenme arası bulacağım da beş on dakika okuyacağım, üç beş sayfa, onun için bin sayfalık kitabı taşıyacağım. Böyle bir şey yok. O yüzden işe giderken ben hiç kitap taşımazdım. Artık kulaklığı takıyorum. Bir arada bir seans beklerken böyle bir boşluk olursa en azından yarım saat, yirmi dakika, on beş dakika hikaye akıyor, devam ediyor. Sonra ben eve geldiğimde kaldığım yerden devam edebiliyorum. Storytel kitapları bölüm bölüm ayırmış. Bölüm bir, iki, üç, dört şeklinde. Kitabı okuyorum mesela, dörtte kaldım. Yolda giderken, yürürken dörtten itibaren dinliyorum. dördü beşi yolda bitiriyorum. Eve gelip altıdan devam ediyorum. Böylece daha hızlı, kitap da çok daha çabuk bitmiş oluyor. Zamandan tasarruf. Şu var, bazı kitaplar var yıllarca sıra gelmez. Yani burada öyle kalacak, dört beş yıl belki on yıl kalacak kitaplar var. Mutlaka bir zamanı var. Mesela Leyla'nın Evi için bana sıra gelmezdi. Tezer Özlü'yü tanışsam mı öyle mi böyle mi diyene kadar o kadar çok kitap var ki önceliğim değildi. Okumayacağım kitapları dinleyerek oradaki hikayeye erişmiş oluyorum. Bu da çok güzel bir şey. Ekstra yazar keşfetmiş oluyorum böylece. Ee, şimdi böyle ezbere konuştuğum için önüme bakıyorum ama önümde bir şey yok. Böyle bir toparlıyorum ne var ne yok diye. Böyle zamandan tasarruf, paradan tasarruf. Artık böyle bir kitap alırken bakıyorum seksen doksan lira. Bir sağıma bakıyorum Storytel'de var mı? Bir soluma bakıyorum Kindle'da bulabilecek miyim? Yoksa alırım diyorum ki genelde ikisinden birinde mutlaka çıkıyor. üç aydır dediğim gibi alışveriş yapmadım. Ekonomik bir e, olayı da var. Hmm. Vallahi böyle genelde taşıma özgürlüğü, ekonomik özgürlükler ki he, seslendirme, onu unuttum. Son olarak belki onu ekleyebilirim. Sevdiğimiz sanatçılardan, oyunculardan, seslendirmenlerden sevdiğimiz kitapları dinlemek çok güzel, çok güzel bir olay. Büyük lüks. Bir taraftan kendi sesimi duymaktan sıkıldığım zamanlarda onların sesini duymak, onların bana hikayede eşlik etmesi ve tabii ki çok profesyonel bir seslendirme olduğu için daha iyi girdiğimi fark ettiğim kitaplar oluyor. Bir de telaffuzları, okunuşları daha iyi anlayabiliyorum. Ben mesela o konuda çok iyi değilim. Ama orada bir telaffuz ederken, sesli olarak söylerken çat doğrusunu alabiliyorum falan. Önümde bir kağıt kalem de vardır bu arada. Her zaman iş yaparken dinlemem. Bazen kitaba dolu dolu konsantre olmam gerekir. Kulaklığı takarım, otururum, kağıdı kalemi alırım, arada yazarım, arada bir şey yaparım falan. O şekilde gittiğim de oluyor. Yani tamamen moduma göre, kitaba göre.
Keyfime göre gidiyor. Benim böyle, umarım anlatabilmişimdir derdimi. Bu e, videonun olayı Storytel'e şekillendirmek falan değil. Bu gerçekten böyle cesaret istiyor. Onu biliyorum çünkü biz ciddi okuyucularız ve okuma eylemiyle ilgili, kitaplarla ilgili aramızda çok büyük bir bağ var. Ve o bağı bırakmak istemiyoruz. Ama bir taraftan da dünya, ekonomi, işte teknoloji, bunlar da gelişiyor. Artık bir yerlerine tutunmuş olmaktan dolayı korkmuyorum. Önceden büyük korkularım ve endişelerim vardı. Artık yok. Çünkü arkamda duran hazineye de ihanet etmeyeceğimi biliyorum. Ama orada da yeri gelmeyecekse, okumayacaksam onu da neden dinlemeyeyim, neden o hikayeyi almayayım? Hiçbir şey yapmamaktansa edebiyatla haşır neşirim. Benim için okuma eylemiyle aynı, dediğim gibi anlama olarak sıfır fark. İkisinde de çok iyi anlıyorum. O yüzden işitsel tarafımın da bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Böyle benim yolculuğum. Sizler kullanıyor musunuz? Kullanmayı düşünür müsünüz? Yoksa çok mu karşısınız? Onları belirtirseniz, bana da yol gösterirseniz ışık olur. Bir de Storytel'de hangi kitapları dinlemeliyim? Neler önerirsiniz? Sizin öneriler nelerdir? Onları da yazarsanız ayrı bir sevinirim. Herkese keyifli okumalar, güzel haftalar. İyi bakın kendinize. Bay bay.